Merhaba arkadaşlar. Bugün size Yivsiz av tüfeği konusunda bir video çekeceğim. Yivsiz av tüfeği alırken yaşadıklarımı anlatacağım. Kısa bir video çekmeyi planlıyorum. 10 dakikalık bir video muhtemelen. Yivsiz av tüfeği alırken bayağı bir araştırma yaptım. Bayağı araştırma yaptım. Tüfek almadan önce de insanların yaşadıklarını hep gördüm YouTube'da veya farklı forumlarda. İşte nasıl alınır? Genelde insanların kafalarında hep aynı sorular. Hangi tüfeği almalıyız? Ve tüfek alırken nelere ihtiyacımız var? Ne yapılacak vesaire. Ben de bunları insanlara faydalı olsun diye çekeceğim. İlk etapta Yivsiz av tüfeği almak için gerekli olan belgeleri ve kurumları sizlere paylaşacağım. Önce bir neydi onun adı? Biyometrik fotoğraf çektiriyorsunuz. Sonra sağlık ocağına gidiyorsunuz. Sağlık raporu alıyorsunuz. Bunlar basit işlemler. Yani şehire göre değişiyor tabii ki. Sağlık ocağından ben çok rahatlıkla sağlık raporunu aldım. Sağlık raporundan sonra Ziraat Bankası'na 100 lira para yatırıyorsunuz. Kart ücreti. PTT'ye gidiyorsunuz. 80 TL'de oraya harcını yatırıyorsunuz 5 yıllık. 80 lira yatırıyorsunuz. 5 yıllık ruhsatınızı alıyorsunuz. Ondan sonra vergi dairesine gidip vergi dairesinden borcu yoktur yazısını aldıktan sonra bütün bu evrakları dosya içinde emniyete veriyorsunuz. Ondan sonra zaten süreç başlıyor. Buraya kadar kolay. Asıl bundan sonraki olay hangi tüfeği seçeceğiniz, hangi markayı alacağınız, hangi maksatla kullanacağınız konusunda kafanızdaki soru işaretleri artıyor. İnanılmaz derecede çünkü marka, model, çeşit, satıcı, kullanıcı inanılmaz derecede böyle bir curcunaya giriyorsunuz. Ne alayım, ne maksatla kullanacağım? Acaba bu iyi midir? Bunu alırsam buna ihtiyacım olur mu? Bunu alırsam bunda bu eksiklik var. Şu marka mı daha iyi? Yerli mi? Yabancı mı? Pompalı mı? Bilmem ne mi derken bayağı bir kaos. Ben ilk öncelikle hangi maksatla kullanacağımı kafamda netleştirdim. Pompalı tüfek aldım. Benim maksadım güvenlik ve savunmaydı. Evimde böyle bir tüfeğim olması beni mutlu ve rahat ettirecekti. O yüzden ben ilk etapta savunma ve güvenlik amaçlı rahat kullanımlı, basit, temel bir tüfek olarak pompalı istedim. Kafamdaki tüfek çeşidi buydu. Marka olarak da sarsılmaz M204 ATP'yi aldım. Memnunum. Emniyetteki işlemlerden sonra hemen bir av bayiye gidiyorsunuz. Ben Ankara'da yaşadığım için çeşit ve av bayi şeyi fazlaydı. Seçeneği çoktu. Bazı semtlerde onlarca av bayisi var. Hepsini gezebiliyorsunuz. İnanılmaz yardımcı oluyorlar. Çok bilgili insanlar. Ama kafanızdaki silahı bir kere saptamanız gerekli. Av maksatlı mı kullanacaksınız? Sportif faaliyette mi kullanacaksınız? Yoksa sadece savunma ve güvenlik amaçlı mı? Bunların hepsini bir tüfekte, bir silahla bulmanız zor.
Yerli mi alacaksınız, yabancı mı alacaksınız? Ben tercihimi yerli tüfekten yana kullandım. Yıllardan beri aşina oldum. Sarsılmaz. Çok memnunum. Av maksatlı kullanacaksanız yarı otomatik. Sportif faaliyetli, böyle atış, tactical olarak kullanacaksanız pompalı da kullanabilirsiniz. Şarjörlü de kullanabilirsiniz. Ama savunma, güvenli amaçlı çoluğumu çocuğumu koruyayım, evimde bulunsun, sevdiklerimi, eşim, dostumu koruyayım diyorsanız da pompalı. Pompalı tercih etmemin sebebi bir kere mekanizmasının ve kullanımının kolay olması. Mekanizması sabit ve sağlam bir mekanizması var. Temel bir tüfek. İçinde kinetik veya gazlı bir sistemi yok. O yüzden bildiğim kadarıyla tutukluk yapmıyor, sıkışma yapmıyor ve fişek seçiminde çok cömert bir tüfek. Her türlü içine ne atarsanız gönderiyor yani. Tek kurşun, saçma, plastik mermi, ses mermisi, şevrotin dedikleri minik bilyelerden. O konuda tercihimi sarsılmaz M204'ten yana kullandım. Silahımız şu anda boş. Hemen bir çekeyim. Bu şekilde tetik düşürdüm. Sarsılmaz M204 ATP'den yana kullandım. Dediğim gibi kısa bir video yapacağım. Birçok çeşit saçması var. 12 kalibre tüfek hakkında biraz bilgi vereyim. 12 kalibrelik fişekleri, mermileri var. 51 santim namlusu var. 76 milim atım yatağı var. Tabanca kabzeli. Çok güzel, şık bir tüfek. Bence tam bir fiyat performans ürünü. Henüz atış yapmadım. Atış yapınca da onları da paylaşacağım. İlk etapta paylaşacaklarım bunlar. Çünkü çok fazla bilgi sahibi değilim. Ben sadece tüfek alırken nelerle karşılaşılıyor ve kafalardaki bazı soru işaretleri var. Hangi maksatla tüfek alacağınızı netleştirmeniz gerekiyor. O şekilde çok daha rahat olur. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.